KALELİ ile gerçekleştirdiğiniz işbirliği şirketinizin genel başarısına nasıl katkı sağladı?
Gerçekleştirdiğimiz işbirliğinden sonra biraz daha yenilik kattı diyebiliriz. Bizi bu anlamda biraz daha ileriye götürdü KALELİ.
Kaleli'nin sektördeki rolü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Eskişehir anlamında sektörü eline geçirebilecek bir kapasite olarak görüyoruz biz. Bunu da yani yeni ürünlerle Eskişehir sektörünü eline geçirebilir.
KALELİ ile yollarınız nasıl kesişti?
KALELİ ile yollarımız bizim Zafer Bey'le. Daha önce işte dolap kapı olarak geçti. Bizi Bursa'ya davet etti. Bursa'da güzel ağırladılar. Biz seramikle alakalı fiyat teklifleri alırken diğer firmayla son aşamaya getirdiğimizde son anda Zafer abi tekrardan aradı. Tevafuken tekrardan biz KALELİ firmasına döndük açıkçası.
KALELİ ile çalışmalarınızı sürdürmenizin temel üç sebebi nedir?
Birincisi samimiyet. Çok samimiler. Yani Bursa'dakiler de öyle, Eskişehir'dekiler de öyle. İkincisi Cem Kaleli Bey'in vizyonu açıkçası beni çok etkilemişti ilk görüştüğümüzde. Bu vizyonu firmasına da yansıtıyor. Üçüncüsü de yani sorunlarla alakalı bir sorunla karşılaştığımız zaman hızlı bir çözüm oluyor. Bu da bizi etkiliyor açıkçası.